Arkadaşlar merhaba kardeşim. Bugün size bir kişi hakkında bilgi vereceğiz. Bilgi bölümümüz. Fenerbahçe'nin yeni transferi Nani hakkında bilgiler vereceğiz. Tam adı Lucas Carlos Almeida Cunha. Doğum tarihi on yedi Kasım bin dokuz yüz seksen altı, yirmi sekiz yaşında. Portekiz'de bir yetmiş beş boyu var. Portekiz'de doğan Nani futbol oynamayı ağabeyinden öğrenmiş. Nani on dört yaşındayken ağabeyi onu Real Massama Futbol Kulübü'ne götürür ve kariyeri burada başlar. Profesyonel futbolda Portekiz'de Sport, Sporting Lisbon takımıyla başlar ve burada üç yıl forma giyen Nani iki bin yedi iki bin sekiz sezonunun başında Sporting Lisbon'dan İngiliz, İngiliz Manchester United takımına transfer olmuştur. Premier Lig'de Manchester United ile çıktığı ilk maç on iki Ağustos iki bin yedi tarihinde Portsmouth F C maçıdır. yedi sezon Manchester United'da forma giydikten sonra iki bin on dört iki bin on beş sezonu için Sporting Lisbon kiralık olarak geri, geri dönen Nani Portekiz Ligi'ne, ligine çıktığında yirmi yedi maçta yedi gol kaydetmiştir. Şu anda Fenerbahçe'de oynuyor. altı Temmuz iki bin on beş tarihinde de Fenerbahçe ile üç yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe formasıyla çıktı. İlk hazırlık maçında İran kulübü Zob Ahan karşı ilk golünü frikikten kaydetmiş. Ve de Nani. Görüyorsunuz Fenerbahçe olmasını. Evet, bir videomuzun daha da sonuna geliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.